Gel anneciğim.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Gülendam Hanım ama ne demek oluyor bu? Ne, ne, neler oluyor?
Oy, oy, oy benim prensesim gelmiş. Oy benim güzelim gelmiş.
Biz annemle iş görüşmesine gideceğiz. Biliyor musun babaanne?
Ya ama Mavişim ben seni çok özledim. Azıcık biraz burada kalsanız da sonra gitseniz nasıl olur? Bak halan da burada. Koş onun yanına biraz.
Gülendam Hanım, ben bir açıklama bekliyorum sizden. Neden kaçırır gibi getirdiniz bizi buraya?
O evde can güvenliğiniz yok yavrum. Birazdan eşyalarını da aldırtacağım. Bir müddet bizimle birlikte oturacaksınız torunumla.
Lütfen. Takdir edersiniz ki nerede kalacağımıza ben karar veririm. Ve asla bu evde yaşamayacağız.
Firuze, Mercan bizim kanımızdan. Karnındaki bebek de öyle. Kafana buyruk hareket edemezsin. Üstelik dün bir tehdit aldım. Senin de, bebeğin de, Mercan'ın da hayatı tehlikede. O yüzden bu evde kalma fikrine alışsan çok iyi olacak. Tabii geçici bir süre için.
Olmaz. Bu kadarı çok fazla. Hiçbir şekilde kabul etmiyorum.
E tabii olmaz. Yani nasıl olsun? Biz gidelim o zaman en iyisi başka bir eve. Toplayalım eşyalarımızı.
Suna delirdi mi? Nereye gideceksiniz? Zaten bu hepimizin güvenliği için alınmış bir önlem.
Ama Leyla abla haklı. Ben de olsam bir dakika durmazdım bu evde. Gülendam anne sanki bilerek getirmiş gibi. Ne öyle kuma gibi mi gelecek şimdi?
Hiçbir şekilde kabul etmiyorum.
Reisim hoş geldin.
Gelin çocuğum, gelin koyun bakayım onları. Hoş geldin yavrum.
Ya ana, sen niye Firuze ile Mercan'ı buraya getirtiyorsun Allah aşkına?
Oğlum sen demedin mi? Burası kale gibidir. Çok korunaklıdır. Aa, torunumu falan tehlikeye atamam ben.
Beni niye tehlikeye atıyorsun peki? Hı? Bunların ikisi bir araya gelip beni öldürmez mi?
Vallahi ablam çok bozuk. Yemek götürdüm ama ağzına bir lokma koymadı. Suna da yanında. Sürekli gaz verip duruyor.
Firuze de astı suratını oturuyor. Geldiğinden beri doğru düzgün tek kelime konuşmadı.
Kendileri bilir. Hadi benim paşam sen boş geç. Gel sen bakayım. Geç şuraya otur. Hadi. Ha, bu ne bu canım? Hadi servis yapın. Servis yapın oğluma.
Reisim, Sinan müdür geldi, yanında da ekipler var.
Kurban olduğum çok büyüksün, şükürler olsun.
Bizimle emniyete kadar geliyorsun Cezayir Türk. Amerikalı iş adamı Baglan'ın öldürülmesiyle ilgili şüpheli olarak gözaltındasın.
Baba! Baba!
Gitme gitme yanarım yar, giden günü sayarım. Gitme gitme yanarım yar, giden günü sayarım. Gidip geri bakmasan da çıra gibi yanarım. Gidip geri bakmasan da çıra gibi yanarım.
Bende sığar iki cihan, ben bu cihana sığmazam. Bende sığar iki cihan, ben bu cihana sığmazam.